Merhaba, hoş geldiniz. Kediler tüm dünyada en popüler evcil hayvanların başında geliyor. Sadece evlerimizde değil, sokaklarda, bahçelerde, parklarda, şehirlerde yaşıyorlar. Kediler binlerce yıl önce evcilleştirildiğinden beri insanlarla birlikte yaşıyor. Peki kediler olmasaydı ne olurdu? Hiç merak etmiş miydiniz? Gelin hep birlikte videoda bu sorunun cevabına bakalım. İyi seyirler. Bugün kedi insanın yaşamının adeta bir parçası. İnsanlarla birlikte yaşayıp ailenin bir üyesi olan kedilerden sokakta kendi halinde yaşayan kedilere kadar milyonlarca kedi dünyamızda yaşıyor. Ayrıca bu hayvanla dünyanın hemen her köşesinde karşılaşabiliriz. Peki kediler olmasaydı ne olurdu? İlk olarak konuya ekosistem açısından bakalım. Kediler özellikle fare, böcek, küçük kemirgen gibi hayvanların nüfusunu kontrol edecek ekolojik dengeyi sağlar. Eğer kediler hiç var olmasaydı kemirgenlerin nüfusu çoğalırdı. Bu durum tarıma zarar verir ve hastalıkların artmasına neden olurdu. Şehirlerde fare istilası yaygın olarak görülürdü. Tarihten örnek vermek gerekirse, Orta Çağ Avrupa'sında kediler insanlar tarafından yok edilmişti. Bunun sonucunda şehirlerde fare nüfusunda artış yaşanmış ve farelerin taşıdığı mikroplarla kara veba salgını milyonlarca insanın ölümüne neden olmuştu. Kedi bazı kuşlara zarar verdiği için eğer olmasaydı bu kuş türlerinin sayısında da artış yaşanırdı. Peki tarih ve kültür açısından kediler olmasaydı ne kaybederdik? Antik Mısır başta olmak üzere birçok kültürde kediler kutsal sayılırdı. Kediler olmasa bu mitolojiler ve semboller de gelişmezdi. Edebiyatta, sanatta ve internette kedi temalı binlerce eser, karakter ve video olmazdı. Örneğin Garfield, Hello Kitty, Şirinlerin Azmanı, miyavlayan kedi videoları vesaire olmazdı. Peki insanın psikolojisi ve günlük yaşamı açısından kediler olmasaydı ne kaybederdik? Kedi insanın en sevdiği evcil hayvanlardan biri. Yaptığı hareketlerle, kurduğu iletişimle insana bir yoldaş ve arkadaş olur. Sevimli pozlarıyla insanın gülmesini, mutlu olmasını sağlar. Mırlayarak çıkardığı sesle insana huzur verir, insanın stresini azaltır. Kedi ile oyun oynamak yine insanı rahatlatan aktivitelerdendir. İnsan kedi ile oynarken zamanın nasıl geçtiğini anlamaz.
Eğer kediler olmasaydı insan kedinin sağladığı bütün bu şeylerden mahrum kalırdı. Başka hayvanlar bir nebze olsun telafi edebilirdi belki ama hiçbiri kedinin yerini tutmazdı. Kediler insanların yaşamının olmazsa olmazı. Binlerce yıldır insanlarla birlikte yaşıyor. Bu videoda eğer kediler olmasaydı dünya nasıl bir yer olurdu sizlere onu anlatmaya çalıştım. Ve burada anlatmadığım belki de başka şeyler daha yaşanırdı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.